Yaz aylarında temelini atarak Kanal İstanbul projesini başlatacağız.
Kanal İstanbul'dan bahsediyorlar ya, çıldıracağım Allah'ım. Memleketin içinden bir kanal geçirdiniz, paranın nereye aktığını bilmiyoruz.
Kanal İstanbul konusu bu şahsın konusu değil. Kanal İstanbul konusu bizim konumuz.
İstanbul'la inatlaşmayı hala kendisine marifet görenlere ben 23 Haziran'ı hatırlatıyorum.
Kanal İstanbul'u İstanbul Boğazımızın kurtarma projesi olarak görüyoruz. Kanal İstanbul güzergahı üzerinde arsa rantına hiçbir şekilde müsaade etmedik.
İnşallah birkaç sene sonra bu ülkenin yönetimi aklı başında derli toplu, liyakat esaslı bir sürece kavuşacak. Kavuştuğunda bugün bu işin peşinde koşanlar o gün af dilemeyle falan kurtulamazlar. Hukukun önünde hesabını verirler.
Ya biz yapacağız. Sen ne yaparsan yap, biz bunu yapacağız.
Bu proje yapılırsa, bu proje bittiğinde İstanbul tüm kadim özelliklerini, tarihsel birikimlerini, on binlerce yıllık varoluş sebeplerini kaybedecektir.
Tüm bunların çalışmalarını biz gayet iyi yaptık. Üniversiteleri çalıştırdık. Kendi ekiplerimizi çalıştırdık.
Türkiye'nin genel siyaset atmosferiyle alakası olmayan bilimsel verilerle açıklamalarımı yaptım. Akılla ve bilimle yaptım. Vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili acelesi mi var? Türkiye'de Türk halkının gündemi işsizlik, ekonomi. İstanbul'daki halkın gündemi işsizlik, ekonomi.
Biz bu şehre ihanet ettik. Hala da ihanet ediyoruz. Ben de bundan sorumluyum.
Kanal İstanbul'a değindiğim zaman ah bak siyaset yapıyor. Ya nasıl, nesi siyaset? Evet. Niye? Çünkü tartışmalı bir konu. O zaman hiç tartışmalı konulara girmeyelim. O zaman ne yapalım biliyor musun? Konuşmadım, görmedim, duymadım oynayalım. Adı başka bir şey. Ben öyle birisi değilim yani.